Hepinize selamlar, ben Tunahan. Bugün yine kapışmalara doyacağımız, bir sürü kapışma göreceğimiz bir video ile beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde tam otuz iki tane Beyblade var. Yani normalde Rapidity Beyblade'lerle bu kadar çok içerik yapmak yoktu aklımda. Hani sonuçta Takara Tomy'ler daha kaliteli, daha keyifli şeyler izlettiği için e, onlardan devam etmek etmeyi düşünüyordum ağırlıklı olarak, ama Rapidity Beyblade'lere hani ilgi daha fazla. O yüzden ben de bunları tekrardan kıyaslayacağımız daha büyük bir kapışma yapalım, daha büyük bir turnuva yapalım dedim. Şu anda da sol tarafta gördükleriniz Takara Tomy, sağ tarafta gördükleriniz Rapidity arkadaşlar. Yani Rapidity'lerde elimdeki en iyi Beyblade'leri seçmeye çalıştım. Hatta burada bir tane combo yaptım kendim. Denemek istiyorum. Çünkü bunun spin tray kırıldı. Dişleri tutmuyordu. Ben de böyle bir combo yaptım. Atak tipi güzel bir Beyblade oldu. Yani buradakilerin hepsi stok Beyblade. Buradakilerin de kalanı stok ama tek bu combo bir birleşim. Yani gördüğünüz gibi bunu kıyaslıyoruz. Yani tabii ki de ben her zaman mid-fake Takara Tomy veya orijinal Takara Tomy tavsiye ediyorum. Ama herkesin tabii bunun için bütçesi yok. Buradakiler Rapidity. Yani bunlarda sağlık problemi yaratabildiğine dair söylentiler duyuyorum arkadaşlar. Yani ben bir sorun yaşamadım ama bu kısa vadede yaşanmayabilir. Ee, kurşun içeriyormuş yanlış bilmiyorsam e, içeriğinde ve bu da solunum yoluyla veya elden yüzden size bulaştığı zaman problem yaratabiliyormuş. Ben yine uyarayım. Evet, fiyatı uygun, kaliteleri fiyatına göre gayet güzel. Yani buradakilerin üçte biri fiyatına alabiliyorsunuz bunları. Yani şuradan bir tane alacağınıza bundan üç tane alabiliyorsunuz. Evet, ekonomik olarak çok mantıklı gibi gözükse de işte ucuz olan her şeyde olduğu gibi illaki kusurları da oluyor. Yani küçük bir bilgilendirme yapayım dedim. Şimdi videomuz nasıl olacak? Buradaki Takara Tomy'ler buradaki Rapidity'lerle eşleşecek arkadaşlar. Ondan sonra da eleme usulü gideceğiz. Bugün yine ilk on altı Beyblade'i kapıştırırız. İkinci on altılı grubu bir sonraki videoda kapıştırırız. En sonda bir final videosu çekeriz arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini yapay zekaya yazacağım. Bunları birebir eşleştirsin. Sonra o listeyi ekrana koyarım ve eşleşmiş bir şekilde Beyblade'leri getiririm arkadaşlar. Devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eşleştirmelerimizi yaptık. Bu tarafta gördüğünüz on altı Beyblade'in maçları bugün olacak. Bu taraftakiler de bir sonraki videoda olacak. En sona kalan sekiz Beyblade'i de final partında kapıştıracağım arkadaşlar. Yani burada bu on altılığın içinden sona kalan dört ile bu on altılığın içinden sona kalan dört final turuna geçmiş olacak. Yani on altıdan dört Beyblade sadece bir üst tura çıkabilecek. Yani Uzun bir turnuva serüveni bekliyor bizi arkadaşlar. Evet, daha fazla da sizi bekletmeden sahayı ayarladıktan sonra ilk maçımız olan ldrogo Destroy ile Phantom Orion Rapidity marka arasındaki, sol elimde gördüğünüz her zaman Takara Tomy, sağ elimdekilerde Rapidity olacak. Yani gerçekten ilk maçtan önemli bir Beyblade elenecek iki tarafta da. Bakalım kazanan kim olacak arkadaşlar. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, artık maçlara başlamak için her şey hazır ama maçlara başlamadan önce videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bunu da söylemek istiyorum. Ve görmek istediğiniz içerik fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi maçlara geçmeden önce son olarak bu turnuvayı kazanmasını tahmin ettiğiniz Beyblade'i yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Doğru tahmini ilk yazan kişinin istediği içeriği çekeceğim arkadaşlar, eğer imkanım varsa. Yani bir videomuzun konusunu turnuvanın kazananını bilen kişi belirlemiş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi de daha fazla sizi bekletmeden gelin ilk maçımız ldrogo Destroy Takara Tomy'si ve Rapidity Phantom Orion'un maçlarıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci maç Phantom Orion'u yolladım. ldrogo Destroy'u da gönderdim. Burada güzel bir vuruş geldi. Çok etkili ataklar yapıyor. Ve ldrogo Destroy bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Hemen ikinci maçlarıyla devam ediyoruz. İkinci maça geçmeden önce arkadaşlar iki olan kazanıyor. Sadece final partı olan üçüncü videoda, bu turnuvanın üçüncü videosunda maçlar üçte bitecek. O zamana kadar olan tüm maçlar iki olan kazanacak arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza başlayalım. Orion burada ataklar yaptı. Şimdi ldrogo Destroy saldırılarına başladı ama isabet bulamadı bu sefer. Bakalım hız çalarak yenebilecek mi? Ama belki de hız çalarak yenmesi en zor rakibe karşı şu anda. Ne kadar Rapidity de olsa Phantom Orion'un dönüş süresi aşırı uzun. Serbest dönüş performans ucu sayesinde. Şimdi ufak bir temas geldi. İkinci burada artık Final Drive performans ucu açıldığı için, pardon kapandığı için sakin bir şekilde dönmeye başlıyor ldrogo Destroy. Hız çalmak istiyor rakibinden ama gerçekten bu şekilde en zor kazanabileceği rakibe karşı şu anda.
Evet, burada Phantom Orion çok ufak bir farkla durumu bir bir yaptı arkadaşlar. Şimdi ikisinin arasında üst tura çıkıp turnuvaya devam edecek Beyblade'i belirleme maçına geliyoruz. Şimdi üçüncü maç. Phantom Orion'u yolladım. Ve burada ldrogo Destroy Phantom Orion'u sahanın dışına uçurdu resmen. Ve turnuvamızda bir üst tura yükselen ilk Beyblade'imiz oluyor. Phantom Orion'a, Rapidity'lerin belki de en güçlü Beyblade'i olan Beyblade'e eşleşme şanssızlığı diyerek ilk turda veda ediyoruz. Şimdi Takara Tomy Rock Scorpio ile Rapidity Gravity Destroyer'ın maçına geçiyoruz arkadaşlar. İlk maçta önce Gravity Destroyer atıyorum. Şimdi Rock Scorpio'yu atıyorum derken harika vurdu Gravity Destroyer. bir sıfır önde. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maçta önce Rock Scorpio, şimdi Gravity Destroyer. Bakalım burada Gravity Destroyer iki sıfır yenebilecek mi? Gerçekten en beğendiğim Rapidity Beyblade'lerden birisi o da derken çok rahat bir şekilde vuruşunu yaptı. Dışarı yolladı Rock Scorpio'da turnuvamıza veda eden ikinci Beyblade. Şimdi Takara Tomy Big Bang Pegasus'la Rapidity Beatlings'in maçına geçiyoruz. İlk maçta önce Beatlings'i atıyorum. Şimdi Big Bang Pegasus. Burada Big Bang Pegasus biraz zemine sürttü ama çok da bir problem olacağını düşünmüyorum. Beatlings gerçekten dönüş süresi kısa bir Beyblade. Şimdi burada Big Bang Pegasus vuruşunu yaptı ve maçını kazanıyor. Hemen ikinci maçlarına geçelim. İkinci maçta önce Pegasus'u gönderdim. Şimdi Beatlings'i gönderiyorum. Güzel vuruşlar yapıyor burada Beatlings. Ama sağdaki yerini güzel ayarladı resmen burada Big Bang Pegasus ve orada duvardan çok iyi içeride kaldı. Şimdi yine Beatlings'in gücü çok azalmış gözüküyor. Şimdi Final Drive'ı da açıldı Fen Big Bang Pegasus'un ama o da çok etkili vuruşlar yapamasa da burada iki sıfır maçını kazanıyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer Big Bang Pegasus olan Rapidity versiyonuyla Earth Virgo'nun maçlarına geçiyoruz. Birinci maç Earth Virgo'yu yolladım. Şimdi Rapidity Big Bang Pegasus'u atıyorum. Bu arada arkadaşlar bu burst atıcısının ucuna ben orijinal bir Takara Tomy atıcının E, tutu, tutuş yerini şurasını taktığım için Rapidity Beyblade'leri bununla atmak biraz zor oluyor. Bazen düşüyorlar atıcıdan. Tam tutmuyor. Ve burada Earth Virgo maçını kazanıyor. bir sıfır öne geçti. Hemen ikinci maçlarıyla devam edelim. İkinci maç yine Earth Virgo'yu yolladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir problemi var. Tam söylemem ne iyi oldu, gösterdim. Şimdi de Big Bang Pegasus atıyorum. Bakalım bu maçı da kazanabilecek mi Earth Virgo? Gerçekten dayanıklı bir Beyblade. Defansı da kuvvetli. Burada Big Bang Pegasus'tan çok cılız bir Final Survive geldi. Ama maç çok yakın ve burada Earth Virgo dördüncü Beyblade'imiz oluyor. Bir üst tura çıkan arkadaşlar. Şimdi keyifli bir kapışma göreceğiz. Storm Pegasus'la Dark Wolf'un maçına geçiyoruz. Storm Pegasus, Takara Tomy. Birinci maç Dark Wolf'u gönderdim. Şimdi Pegasus sahada. Burada Dark Wolf da hırçın. Ama Pegasus onu yakalarsa affetmeyecektir. Ve gördüğünüz gibi Pegasus çok güzel bir vuruşla dışarı uçuruyor Dark Wolf'u. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. Yine Dark Wolf'u atıyorum. Şimdi Pegasus. Burada Dark Wolf yakalamak üzereydi ama Pegasus bir şekilde sıyrıldı o saldırılardan. Şimdi Pegasus saldırılarını yapıyor. Ama burada Dark Wolf bu saldırılardan çok etkilenmedi. Bir bir yapacak gibi durumu. Pegasus çok yavaşladı artık. Ve burada Dark Wolf bir bir yapıyor durumu. Hemen üçüncü maçlarıyla devam ediyoruz. Üçüncü maç Dark Wolf'u gönderdim. Şimdi Pegasus'u yolluyorum. Ve burada Pegasus yine çok güzel bir vuruşla Dark Wolf'u eliyor arkadaşlar. Bir üst tura çıkan beşinci Beyblade'imiz oluyor. Şimdiki maçımızda Takara Tomy Phantom Orion'la ldrogo Gold arasında olacak. Bu Beyblade gerçekten aşırı güçlü. Phantom Orion'u eleyebilecek bir Beyblade söyle deseniz bunu söylerdim. O yüzden bu maç çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Şimdi bu ikilinin maçlarına başlayalım. Birinci maç Phantom Orion'u gönderdim. Şimdi ldrogo Gold. Ve gördüğünüz gibi ldrogo Gold harika bir vuruşla Phantom Orion'u sahanın dışına uçurdu. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç Phantom Orion'u gönderdim. ldrogo Gold da sahada. Burada yine çok güzel saldırılar yaptı ama bu sefer çok etkili bir isabet bulamadı. Gerçekten iki Phantom Orion'da çok şanssız eşleşmeler yaşadı.
Yani daha zor rakipler çekemezlerdi belki de. Bakalım. Gerçi Takara Tomy'lerde çok güçlü olduğunu düşündüğüm bir de Screw Capricorn var daha. O da bekliyor kenarda kapışmak için. Burada Phantom Orion tabii ki de dönüş süresine kaldığı için rakibine maçı kaybetmeyecektir. Ama yine de iyi dayandı burada ldrogo Gold'da. Gördüğünüz gibi Phantom Orion ufak bir farkla kazanıyor arkadaşlar. bir bir yaptı durumu. Hemen üçüncü maçlarına geçiyoruz. Bakalım kim elenecek. Üçüncü maç Phantom Orion'u yolladım. Şimdi ldrogo Gold. Ve burada ldrogo Gold kendisini sahanın içinde tutamayıp dışarı uçtu arkadaşlar. Gerçekten üzüldüm. Yani Rapidity'lerden iddialı olarak gördüğüm. Yani zirvede geliyordu o Beyblade. Elensin istemiyordum o yüzden. Çok keyifli karşılaşmaları vardı. Ama Takara Tomy Phantom Orion yoluna burada devam ediyor arkadaşlar. Şimdi favorilerimden olan Screw Capricorn'la Rapidity Side Kronos'un maçına geçiyoruz. Birinci maç Side Kronos'u gönderdim. Şimdi Screw Capricorn. Burada Side Kronos saldırılardan iyi kaçıyordu ama güzel bir vuruş geldi Capricorn'dan. Capricorn etkili vuruşlar yapıyor burada. Ama Side Kronos da iyi direniyor saldırılara karşı. Ve burada Side Kronos bir sıfır öne geçiyor. Çok ilginç maçlar oluyor gerçekten. Şimdi ikinci maçlarıyla devam edelim. İkinci maç Kronos'u yolladım. Şimdi Screw Capricorn. Capricorn'u bu sefer daha iyi attım gibi. Az önce çok etkili saldırılar yapamamıştı ama bu sefer de Side Kronos çok iyi kaçıyor saldırılardan. Gördüğünüz gibi resmen dodge'luyor gelen saldırıları. Bakalım Capricorn bu maçı kaybedecek mi? Ve Capricorn gerçekten ben bir vururum tam vururum dedi. Şimdi kazananı belirleyeceğimiz üçüncü maçla devam edelim. Üçüncü maç. Side Kronos'u yolladım. Şimdi Capricorn'u gönderiyorum. Bakalım hangisi bir üst tura çıkacak arkadaşlar. Bu sefer Capricorn'dan daha erken saldırılar geldi ama şimdi etrafında dönüyor Kronos'un. Ufak ufak vuruşlar görüyoruz. Ve burada Side Kronos Screw Capricorn'u eliyor arkadaşlar. Harika vurdu. Sahanın dışına uçurdu Capricorn'u. Benim turnuvanın belki de favorilerinden biri gördüğüm bu Beyblade'e. Bu turda veda ediyoruz ve Side Kronos Rapidity olarak bir üst tura çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi bu videomuzda ilk turun son maçına geçiyoruz. Bir de sona kalan sekiz Beyblade'in arasında da maçlar yapacağız. Şimdi gelin Rock Aries'la ldrogo Destroy'un Rapidity versiyonu arasındaki maça geçelim. Birinci maç. Rock Aries'i yolladım. ldrogo Destroy'u da yolladım. Normalde ldrogo Destroy Rapidity versiyonu başta sakin olurdu ama burada ilginç bir şekilde agresif bir tutum sergiledi. Güzel bir maç oluyor ama burada ldrogo Destroy büyük ihtimalle hız çalmasıyla kazanacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rock Aries iyice yavaşlamış gözüküyor artık. Ve burada Rock Aries çok ufak farkla kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir performans ucu var onun da. Şimdi ikinci maçlarıyla devam edelim. İkinci maç yine Aries'i yolladım. Şimdi ldrogo Gold. Pardon, ldrogo Destroy. Hala aklım Gold'da kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elenmesini beklemiyordum ilk turdan. Çok güçlü Beyblade'leri ilk turda kaybettik. Eşleşmeler gerçekten tersine denk geldi birazcık. Bu maçta güzel oluyor ikisinin arasında. Şimdi Final Drive açıldı. Ama çok güçlü bir saldırı gelmedi ldrogo Destroy'dan. Bakalım bu sefer de kazanabilecek mi Rock Aries? Ve evet, az öncekinin aynısı yine oldu. Çok küçük bir süre daha döndüğü için Rock Aries burada Rapidity ldrogo Destroy'u da eliyor. Gerçekten hiç beklemediğim sonuçlarla karşılaştık bu videoda. Şimdi şöyle sahayı kenara alıp şurada size göstermek istiyorum yeni eşleşmelerimizi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar eşleşmelerimiz bu şekilde. İlk maçımız şimdi bir Takara Tomy ldrogo Destroy ile Gravity Destroyer arasında olacak. Ondan sonra iki maç üst üste Takara Tomy'ler birbiriyle kapışacak. Son maçta da Phantom Orion ile Side Kronos. Burada da Side Kronos Rapidity, Phantom Orion, Takara Tomy olacak arkadaşlar. Şimdi gelin ikinci turun ilk maçında Takara Tomy ldrogo Destroy ile Gravity Destroyer maçına başlayalım. Birinci maç Gravity Destroyer'ı yolladım. ldrogo Destroy'u da yolluyorum.
Bakalım burada bir isabet görecek miyiz? Yakın vuruşlar. ldrogo Destroy gerçekten çok fazla etrafta spin atmadı. Şaşırttı beni ama yine en son iş buna kaldı. White Defense performans ucu var Gravity Destroyer'ın Rapidity versiyonunda da. Gerçekten çok iyi bir Beyblade o da. Bu geniş performans ucu kazandıracaktır bu maçı Gravity Destroyer'a. Ve gördüğünüz gibi çok küçük bir farkla burada Gravity Destroyer bir sıfır önde. Hemen ikinci maçlarıyla devam ediyoruz. İkinci maç Gravity Destroyer'ı yolladım. ldrogo'yu da yolluyorum. Çok güçlü bir vuruş geldi ldrogo'dan ama sahanın dışına çıkaramadı. Çok heyecanlı. Ve Gravity Destroyer ldrogo Destroy'u eledi arkadaşlar. Rapidity'lerden gerçekten çok güçlü bir Beyblade kendisi. Bir üst tura çıkıyor. Yani üçüncü partta yer alan ilk Beyblade'imiz olacak arkadaşlar. Çeyrek finallere kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi Rock Aries ile Big Bang Pegasus arasındaki maça gidiyoruz. İkisi de Takara Tomy. Buradan Takara Tomy'lerin faydasına hiçbir sonuç çıkmayacak. Bir Beyblade'i kaybetmiş olacaklar. Şimdi gelin maçlarıyla devam edelim. Birinci maç Rock Aries'i yolladım. Şimdi Pegasus'u yolluyorum. Bakalım Big Bang Pegasus'tan bir galibiyet gelecek mi? Yani ben çok beğenmiyorum açıkçası Big Bang Pegasus'un performans ucunu. Gücü azaldıktan sonra saldırıya geçtiği için çok etkili bir vuruş görmüyoruz derken burada daha Final Drive açılmadan maçını kazandı. bir sıfır önde, hemen ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçta önce Pegasus'u gönderiyorum. Şimdi Rock Aries. Burada güzel çarpışmalar oldu ve Pegasus yine sahanın dışına gönderiyor. Tabii ki de Rock Aries Pegasus'a göre oldukça hafif bir Beyblade. Burada Rock Aries'i de eliyoruz. Bu iki Beyblade birbiriyle eşleşmedi ama bu videoda olduğu gibi son sekize kalan Beyblade'leri tekrardan kura ile eşleştireceğim. Şu anda son parta kalan ilk iki Beyblade'imiz burada gördüğünüz Gravity Destroyer ile Big Bang Pegasus. Bakalım üçüncü Beyblade hangisi olacak? Earth Virgo mu? Storm Pegasus mu? Birinci maç Virgo'yu gönderdim. Şimdi Pegasus'u da yolluyorum. Bakalım Pegasus etkili bir vuruş yapabilecek mi derken Virgo'yu uçurdu attı dışarı arkadaşlar. bir sıfır önde, hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç Virgo'yu yine yolladım. Şimdi Pegasus.
Bakalım Pegasus yine güzel bir saldırı yapabilecek mi burada? Etkili vuruşlar geliyor ama bu sefer Virgo iyi bir şekilde içeride kaldı. Artık Pegasus'un gücü de azaldı. Burada Virgo skoru eşitleyecek gibi duruyor. Ve bir bir oldu arkadaşlar. Şimdi üçüncü maçlarına geçiyoruz. Üçüncü maç. Virgo'yu gönderdim. Şimdi Pegasus'u da yolluyorum. Bakalım çeyrek finallere kalan üçüncü Beyblade hangisi olacak derken arkadaşlar burada Pegasus'tan muhteşem bir vuruş geldi. Bu sefer buradan uçurdu gerçekten. Harika bir vuruştu. Burada Earth Virgo'ya da veda ediyoruz. Üçüncü Beyblade'imiz Storm Pegasus oluyor. Şimdi bu videodan çeyrek finale kalacak son Beyblade'i belirlemek için Phantom Orion'un Takara Tomy'si ile Rapidity Side Kronos'un maçlarına geçiyoruz. Birinci maç Phantom Orion'u gönderdim. Side Kronos'u da yolluyorum. Bakalım bu ikilinin arasında kazanan kim olacak? Rapidity Side Kronos'ta serbest dönüş performans ucu olmadığı için burada performans ucundan kaynaklı ben Phantom Orion'u daha önde görüyorum. Küçük küçük çarpışıyorlar. Biraz uzun sürecek bir maç olacak gibi gözüküyor. Bir aksiyon olmazsa burayı keserim büyük ihtimalle arkadaşlar. Ama emin de değilim. Side Kronos kazandı. bir sıfır Side Kronos öne geçiyor arkadaşlar. İnanamıyorum gerçekten. Yani gördüğünüz gibi klasik White Defense bir performans ucu var burada. Yani gelin ikinci maça geçelim. İkinci maçta Side Kronos'u gönderiyorum. Şimdi Phantom Orion'u da yolladım. Bu sefer daha aksiyonlu bir maç oluyor. Daha çok çarpışıyorlar. Burada ufak tefek parçalar uçuyor büyük ihtimalle Side Kronos'un enerji halkasından. Ve burada Phantom Orion Side Kronos'u mahvediyor arkadaşlar. bir bir oldu durum. Hemen üçüncü maça geçiyoruz. Üçüncü maç Phantom Orion. Şimdi Kronos. Bakalım kazanan hangisi olacak?
Kronos burada biraz daha agresif. Phantom Orion da öyle. Çok seri çarpışıyorlar gerçekten. Ve Side Kronos Phantom Orion'u dışarı attı arkadaşlar. İnanılmaz bir sonuç. Gerçekten hiç beklemiyordum. Ya tabii ki bunlar böyle çok sık denk gelecek şeyler değil ama bazen böyle sürprizler olabiliyor. Side Kronos çok iddialı iki rakibi eleyerek çeyrek finallere kaldı arkadaşlar. Gerçekten şaşırtıcı bir sonuç. Yani beklemiyordum. Şimdi gelin videomuzun son dörtlüsünü size göstereyim. Bugünkü kapışmalar sonucunda iki rakibini de yenerek çeyrek finallere kalmaya hak kazanan dört Beyblade'imizin ikisi Takara Tomy, burada gördüğünüz Pegasus'lar. Buradaki ikisi de Rapidity marka arkadaşlar. Gravity Destroyer ve e, Side Kronos. Bugün elenen Beyblade'ler de gerçekten çok güçlüydü. Hem Takara Tomy'lerden hem Rapidity'lerden iddialı Beyblade'ler elenmiş oldu bu videomuzda. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videomuzda videonun başında gördüğünüz diğer on altı Beyblade kapışacak. Onlardan da sona kalan dört Beyblade'i bu dört Beyblade ile karıştırıp tekrardan bir kura çekip çeyrek final, yarı final ve finallerinde üçüncü partta yapacağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenin, kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da desteğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.